Bir gün gelir sen de ağlarsın ve sonra ihanetin acısını yaşarsın. İşte o zaman belki beni anlarsın. Yaşadıkça belki aşktan ders alırsın. Selamünaleyküm arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Patrick Snap oynayacağız. Galiba bu Sünger Bob oyunu muymuş neymiş öyle bir şey.
Bana ne amına koyayım?
Şimdi hemen başlayalım arkadaşlar. Evet, oyun bu arkadaşlar. Play diyoruz ve başlıyoruz. Ya yüzüne dövme yapmak nedir ya? Ya Allah'tan korkmuyor musunuz ya? Evet. Ağzına sıçayım. Bu ne lan? Aynı yarak kafalıya benziyor. Oğlum kafanda şey var. Büllük. Yeşil donuna hayran kaldım. Özellikle şuradaki büllüğe benzeyen detayı ne demeli? <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. Güzel bir aile tablosu var. Kesin bu çizmemiştir oğlum. Merhaba dayı.
Merhaba merhaba kardeş.
Dayı çok çirkinsin ya. Göbek deliğine bak ya. Göbek deliğine işeyim senin. Ben bir buna selam vermeden önce bir evi gezeyim de. Ağzına sıçayım. Göte bak, bir de kafası da dönüyor. Bir vuracağım amına kodum. Çakal. Kaşmer. <laughs>
Kaşmerler sizi.
Ki chicken. Ne diyorsun? Ha aç. Bismillahirrahmanirrahim. Götün evi güzel ha. Dur bir ilk önce buna selam verelim ya. Selamünaleyküm baba.
You clean the house.
Ne diyorsun lan? Bana diyor ki evi temizleyebilir misin? Lan göt! Evini temizletmek istiyorsan temizlikçi çağıracaksın ha. Kardeş biz temizlikçi değiliz. Biz yazarız yazar.
Nereden öğrendin bu edebiyatı?
Yine yazıktır bu galiba engelli bir arkadaşımız, bir yardım edelim.
Let's start with the living.
Ok dedik. Ne diyorsun oğlum da? Oturma odasıyla başlayalım. Tamam ağzına sıçtım.
Let's add the cardboard to the storage room.
Oğlum sus lan hadi. Çakala bak ya. Kartonu depo odasına ekleyelim. Tamam dayı. Vay ağzına sıçayım. Ne sen götünü kaldırabiliyor muydun lan? Sen oturacağım, ben bir temizlik yapacağım göt. <laughs> Bir el at ya. Koltuğa sığmıyor. İki kişilik koltuğu tek başına kaplıyor piç. Bak bir de sapıklık da var ha galiba, değil mi? Okuduğu dergilere bak. İşte böyle bir mal beyaz boş ekranı izliyor. Öyle bir mal işte arkadaşlar. Ne yazıyor burada?
Yaramın başı.
Kartonun depo odasına ekleyin. Karton. Hangi karton bu mu? Ver, aldık. Depo odası. Depo odası neresi? Depo odası. Şurası mı acaba? Petrum, Bodrum mu? <laughs> Yok, burası banyo. Oha oğlum buna kadar yüksekti. Oğlum sen nasıl yetişiyorsun lan buna? Kafanı döndür, önüne bak, ağzına sıçarmaz senin. Heh, Bodrum burası, bismillahirrahmanirrahim. Kattık. Bu ne lan? Dayı ne yapıyorsun dayı? Dur başını döndüreceğim, belki ölür. Boynun kopsun inşallah, inşallah kör kurşunlara gelirsin. Biz acaba temizlikçi miyiz ya? Aa bu bunun ailesi mi oğlum? Oğlum bunlar tatlı. Bu aynı götüme benziyor. Bence bu orangutanlardan gelmiş olabilir yani. Kat buraya bakayım. Bülbül olo, koçero bülbül o, bülbül olo, Haribo bülbül o. Arkadaşlar en sevdiğim şarkıdır bu ya. Aynı götüme benzemişim ya. Yiyeceğim mi kutuyu? Ağzına sıçtım. Dünyayı yemiş. Aa, sikerim senin. Piç.
Niye öyle diyorsunuz beyefendi? Alındım, gücendim.
Oğlum siktir git yerine otur. Bir daha kalkma. Vallahi o koltuğa götüyü çivilerim ha. Bırak geçeyim. Oğlum kimsin lan sen? Kime şekil yapıyorsun lan he? Oğlum bu niye bize izin vermiyor lan geçmemize? Arkadaşlar aşağıdan Allah rızası için bir like atmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videoya devam edebilirsiniz. Sizleri seviyorum ha.
Clean.
Ne diyor? Temizliği bitirdin mi? Daha bitmedi. Peki temizliğe devam et, televizyon izliyor olacağım. Tövbe estağfurullah. Öldüreceğim ben bunu ya. Koca götünü senin var ya, ağzına sıçtım. Boş ekranı izliyor gerizekalı. Madem kutu taşıtıracaksın temizlikçi tut. Allah Allah. Yemedim sinir oldum buna ya. Son karton kaldı, bir tane karton. Buna götüreyim. Kesin bir şey olacak ama. Ne yapıyor oğlum? Siktir git. Oğlum sapık mısın? Sapık piç. Bak beni tenhaya getirdi. Allah belanı versin senin. Tecavüzcü. Seni Show TV'ye vereceğim. Seni tecavüzcü diye yayınlasınlar. Oo Fener. E'ye tıklıyorum bir şey olmuyor. Patrick ile konuş diyor. Ya oyunum bozduk yine ya. Arkadaşlar galiba oyun bozuldu. Ben bir daha bırak oynayayım geleyim ya. Cem'e de bende bir cenabetlik mi var bilmiyorum. Her girdiğim oyun bozuluyor ya.
O pıtı pıtı karamela sepeti terazi lastik cim lastik. O pıtı pıtı karamela sepeti terazi lastik.
Evet yine aynı yere geldim arkadaşlar. Son bir tane kaldı. Bunu da götüreceğim. Yine aynı yere geleceğiz. Hiç bozulmaz bir de oyun ya. Heh, şimdi koşturacak, gel. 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 Bir tane vuracağım, ağzına sıçtım. Heh.
Did you finish?
Temizliği bitirdim mi? Bitti.
Will
Burada bekle, tekrar geleceğim. Tövbe estağfurullah. Tamam lan bekliyorum. Ne oluyor? Telefondan var lan senin piç.
Benim telefon çalıyor, bir dakika.
Mr. Cross.
Bak kulağına bile götürmüyor gerizekalı. Geç kulağı da yok ki. Memelere bak ya. Durup işte bir de dop dop dop. Ne oldu? Haydır oğlum. Odana git ve silet. Odan uyu mu diyor, ne diyor anlamadım ya. Abicim önden siktir git de ben gideyim. Ayısın ya, geçemiyorum. Dombili. Oğlum odayı kaplıyor. Öyle bir göt ya. Oradan zıpladım iyi bari. Piçten kurtulduk. Şimdi benim odam neresi? Burası mutfak herhalde, benim odam değil burası. Tuvalet benim odam olabilir mi acaba? Bak burası olabilir. Guest room. Aha burası. Uyuyam. O bu ne lan, mermerde mi uyuyoruz? <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah bizi sikmez uyurken.
Gürkan sikecekler bizi.
De yüz suydu gerizekalı gibi. Oğlum götüne tepsi takman lazım senin burada. Bu ne? Bayağı Sünger Bob. <laughs> Tecavüz etmiş galiba Sünger Bob'u. <laughs> Bismillah. Allah. Dur korktum ağzına sıçayım lan. Uyan güzel aç gözünü, dine aşıkın sözünü. Bismillah şurası nereye gidiyor?
Allah belanı vermesin. Bu göte geliyormuş. Ben görmedim ki abi seni. Senin var ya o sarkan memelerini böyle büyük bir halatla böyle bağlayayım, çekiştireyim, böyle uçları kıpkırmızı olsun, tamam mı? Sonra o kafandaki böyle şapka gibi var ya, ondan seni böyle asayım, sallandırayım, tamam mı? Ağzına sıçtım. Oh bak ne kadar güzel rahatladım ya. He ya.
Rahatlarsın tabi. Aslında bu herifin canı dayak istermiş ya.
Buraya girmeyin. Gireceğim lan. Git mutfağı temizle. Hay ağzına sıçayım senin. Sen git ilk önce götünü temizle, sonra bana iş ver, tamam mı? Sıçıyor bak, sıçıyor ya bak, adım gibi eminim. Sıçıyor, pantolonu direkt kaldırıyor hiç götünü yıkamadan, boklu boklu. Nereye açacağız şimdi bunu? Bismillahirrahmanirrahim. Bunun içine mi açacağız? Ha, bunun içine açacağız. Temizle. Oğlum niye sanki yiyormuşuz gibi ses çıkıyor lan? Bunlar peynir mi? Sünger Bob'un götü mü? <laughs> Bu da aynı anneannemin tavuklarına benziyor vallahi billahi. Ağır yaşamlarda bugün götünü kaldıramayan Hayri Dombalak bugün de bizi izliyor. Ne oldu oğlum, sinirlendi lan, bize tokattı. O sen ağzına sıçarım ha. Aha, Sünger Bob'un yanına gönderdi bizi.
Are you afraid of me?
Ne diyorsun lan? Bize mi kilitledi buraya? Ne oluyor lan? Ağzına sıçarım ha senin. Aç lan kapıyı. Aç kapıyı gardiyan.
Aç kapıyı gardiyan, bırak beni.
Ne oluyor oğlum? Arkadaşlar hapse düştük. Düştüm mahpus damlarına, öğüt veren çok oldu.
Mr. Krabs.
Kardeş biz kader mahkumuyuz. Ananı sikeyim. Ne oldu lan orada? Oha oğlum, onu öldürdü lan o. Vay göt. Aha. Ne oldu?
You, hey you.
Burnu sarkmış, gözleri gitmiş. Oo, götüne anahtarı çıkarttı.
Tomorrow and we will run away from him.
Lan adamsın lan. Adam bak bu haline bile bize yardım ediyor. Gerizekalı. Kendisi öldü, anahtarı bize verdi. Aa, biz mi uyuduk mu anasını satayım hadi? Ya ne kadar rahatmış, ben en iyisi bir uyuyayım ya. <laughs>
Hey, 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 some look at the fat pocket, very fat.
Ama ne oluyor, bir uyanıyoruz bir kalkıyoruz.
Very fat stuff.
Allah. Oo! Ateş etti oğlum. Lan lan ben ne yapıyorsun lan? İyi götüne girsin o flüt inşallah. Ve osurayım öyle çalayım götünde senin. Hay ağzına sıçayım. İnşallah dişlerin kırılır. Aa gitmiş. Kill Patrick. Öldür diyor onu. Neremle öldüreyim abicim ben onu? Oo silah. Senin ağzına sıçtım şimdi. Bok sıçtım ha. Sıçtım. İti alamıyorum zannettim. Neredesin lan? Aa şimdi ağzına sıçtım senin. Şimdi ananı laciverde boyadım.
Şimdi ananı laciverde boyadım it oğlu it!
Göte bak nasıl uyuyor. Geberik. İbne. Aha. Son sözlerini söyle.
Bana para ver.
Ne yapmak istiyorsun?
Bana para ver.
He? Senin göbek deliğinden vuracağım. Geber. Öl. <laughs> Aha. Oh be, içimin yağları eridi. Bize o kayış yaptı ama öldü sonunda. Piç kurusu. Yandan yemiş. He. Artık mezarlığında da böyle geleceğim, çalacağım sana. <laughs> Ananın senin sikerim ha. Sonunda da korkuttular bizi.
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz kadardı. Güzel bir video oldu. Allah'ın tanıları çok seviyorum. Aşağıdan kanalıma abone olmayı, videomu like atmayı unutmayın. Bay bay.